Gençtim, Bir deli fişek. Beynimde cam kırıkları yoktu. Çıldırmamıştım henüz. Sevmiştim, Sevilmiştim sanırım. Şubat kadar kısaydı. Çabuk bitti gençliğim. Kaybolmuştum kendimde. Aradım, buldum. Yoruldum, Çok yoruldum dostum. Ve yordum hayatı. Direndim renksizliğe, haksızlığa ağız dolusu küfürler savurdum bazen. Ama yaşadım ben. Gerçekten yaşadım. Kuşların cıvıltısıyla uyandım. Güneşin busesi yanaklarımda. Devasa yürekler, şiir kokan güller gördüm. Rüzgarla konuştum. Umut ektim toprağa. Çay demledim aya geceleri. Bir kediye aşık olurmuş insan bazen. Geceyi uyuttum dizlerimde. Ninniler söyledim ona. Sımsıkı sarıldım yalnızlığıma. Denizi ayarttım. Oynaştım dalgalarla. Hiçlik, yokluk neymiş öğrendim. Kaldırım taşlarını, sarhoşken ıssız sokakları, satılık bedenleri, acının her rengini biliyorum. Kalbimde devasa bir mezarlık. Aklımda hala masmavi yarınlar var. Hayallerimi gömmedim henüz. Yaşıyorum işte. Hala dimdik, hala elifçesine.